Evde güvenlik kuralları nedir? Evde güvenlik kuralları, evde karşılaşabileceğimiz tehlikeleri önlemek ve güvenli bir ortam oluşturmak için alınan önlemlerdir. Neden önemlidir? Evde güvenlik kuralları, kazaları ve yaralanmaları önlemek için çok önemlidir. Örneğin, elektrik prizleriyle oynanmaması gerektiğini bilmek, elektrik çarpması gibi ciddi kazaları engelleyebilir. Güvenlik kuralları aynı zamanda evde huzurlu ve güvenli bir ortam sağlar. Evde güvenlik kurallarının ana unsurları: elektrik güvenliği, elektrikli cihazları dikkatli kullanmak, fişleri prizden çekerken dikkatli olmak, suya yakın yerlerde elektrikli cihazlar kullanmamak, elektrik prizlerine yabancı cisimler sokmamak, yangın güvenliği, kibrit ve çakmak gibi yangın çıkarabilecek eşyalarla oynamamak, mutfakta yemek pişirirken ocak başında dikkatli olmak, ocağı açık bırakmamak, duman dedektörlerinin çalışır durumda olduğundan emin olmak, kesici ve delici aletler, bıçak, makas gibi kesici aletleri dikkatli kullanmak. Bu tür aletleri kullanırken bir büyüğün gözetiminde olmak. Temizlik malzemeleri ve ilaçlar. Temizlik malzemeleri ve ilaçları çocuklardan uzak tutmak. Bu tür maddeleri sadece etiketinde belirtildiği şekilde kullanmak. Kaygan zeminler, ıslak zeminlerde dikkatli yürümek, kaygan yerleri hemen temizlemek. Merdivenlerde dikkatli olmak, hızlı koşmamak. Gaz ve zehirlenme. Doğal gaz, tüp gaz gibi gazların sızıntı yapmadığından emin olmak. Gaz kaçağı durumunda hemen pencereleri açıp evi havalandırmak oldukça önemli. Bu kurallar hem evdeki fiziksel tehlikeleri en aza indirir hem de olası kazalara karşı koruma sağlar. Ayrıca bu kurallar sayesinde çocuklar güvenli davranış alışkanlıkları kazanır ve kendi güvenliklerini sağlamayı öğrenirler. Sınav için en önemli bilgiler: kuralları bilmek, elektrik, yangın, kesici aletler gibi konulardaki temel güvenlik kurallarını iyi bilmek. Uygulama, bu kuralların nasıl uygulanacağını anlamak ve günlük hayatta nasıl dikkat edilmesi gerektiğini bilmek. Farkındalık, evdeki olası tehlikeleri fark edebilme ve doğru tepkiyi gösterebilme yeteneğini geliştirmek. Kolay hatırlamak için ipucu, güvenlik kurallarını hatırlamanın en iyi yolu, günlük hayatta bunlara dikkat etmeye çalışmaktır. Bu şekilde hem öğrenme pekişir hem de sınavda hatırlamak daha kolay olur. Bu bilgiler, sınavda başarılı olmanızı sağlayacak en temel ve önemli noktalardır. Her gün bu kuralları gözden geçirmek ve hatırlamak, başarılı olmanıza yardımcı olacaktır.